Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Niğde ili Çamardı ilçesi Bademdere Köyü Muhtarı Uğur Ulupınar ile röportaj yapacağız. Burası daha önce kasabaydı. Belediyelikten köy konumuna düştü. Nüfusu iki bin üzerine düş, iki binin altına düşmesi nedeniyle. Bu köyün de ilk muhtarı olarak Uğur Ulupınar arkadaşımız seçildi. Evet muhtarım, önce neden göç verdik onu sormak istiyorum.
İş imkanı yok, iş sahası yok. Tek sebebi bu yani.
İş imkanı yok değil mi efendim?
Yani İstanbul mesela şu an e, bir göletimiz şu an inşaat aşamasında.
İslam yok, İslam.
Diğer göletimizi büyük olasılık bu sene ihaleye çıkacak. İşte onlar işte ihaleye çıktıktan sonra inşallah nüfus geri gelmeye başlayacak. Tarım sahası genişleyecek.
Evet. Keşke bu işte Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik'in de e, açıklamış olduğu bir proje var. Biz işte bunu e, araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'nin her ilinde ilçesinde dile getirdik. Daha doğrusu işte muhtarlarımız da dile getirdi. O gün mesela röportaj yaptım Altunhisar'ın e, Ulukışla e, köyünde. Muhtar direktmen e, sunum yaptım. En önemli konu İslam Süleyman Bey dedi. Biz dedi İslam'dan dolayı göç verdik dedi. E, kırsal yerlerdeki vatandaşlarımız, çiftçilerimiz, hayvancılarımız desteklenmeli dedi. Direkt bu konuya girdi. İşte ben bunu Türkiye'nin her yerinde işliyorum sayın izleyiciler. Çok duyarlı muhtarlarımız var. Bundan üç yıl önce yine Adana'nın Kozan ilçesinde bir muhtar arkadaşlarla e, röportaj yaptım, sunum yaptım. Direkt Süleyman Bey dedi, benim köyümün yolu mutlak bir gün asfaltlanır, parke taşı döşenir, köy konağı yapılır ama İslam önemli dedi. Benim köyüm göç veriyor dedi. Biz her zaman bunu gündeme getirdik. Yani köylerden göçün önlenmesi için tarım ve hayvancılıkta mutlaka desteklenmesi gerektiğini belirttik. Ee, çalış, e, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı e, Faruk Çelik'e çok teşekkür ediyorum araştırmacı gazeteci olarak. Bizim işte savunduğumuz, halkın da istediği e, bir e, konuda otuz bin lira civarında bir hibe desteği sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum dünden beri. Kendimi böyle on sekiz yaşında biri olarak hissetmeye başladım. Hissetmeye başladım yani. Çünkü mutluyum.
Aynen.
En azından insanlar Allah razı olsun bunun gerçekleşmesine emeğe geçen diyecek. Doğru mu?
Ya bizim Çamardı'nın ve Bademdere'nin tek kurtuluş noktası Totarya'ya baraj yapılması.
Evet.
Yani orada çok müte- muhteşem bir su var zaten. Yani Totarya'ya ba- baraj yapıldığı zaman mesela yıllık ortalama Çamardı'nın bizim mesela diğer köylerimizde içme suyu bulamıyor.
Evet. İçme suyu ta buradan gidiyormuş. Onu öğrendim birkaç yere.
Tabii içme suyu bulamıyor. Yani orada bir sıkıntımız var. Mesela e, bir barajımız yapılsa ki orada muhteşem bir suyumuz var. Totarı çayı.
Evet.
Oraya yapılsa Çamar, Bademdere.
Hangi köyün sınırlarında o total için?
Bademdere.
Bademdere. Sizin yani.
Tabii bizim sınırlarımız içerisinde. Oraya bir baraj yapılsa Çamardı dahil, yani ilçe merkezi dahil tüm köylerin kurtuluşu tek noktası odur. Ve göç bu şekilde önlenir.
Müracaat ettiniz mi?
Ettik.
Evet. Sayın izleyiciler, şöyle de bir e, anım var. E, Sivas'ın Ulaş ilçesi var. Nüfusu iki bin dört yüz. E, o zaman arkadaşım Karacalar Barajı arkadaşım dedi ki üç dönem muhtardı. Dedi ben buraya gölet yapılsın diye müracaat ettim dedi. Yapmadılar. Daha sonra işte e, müracaatlarımıza devam ettik. Devran döndü. Buraya baraj yaptılar dedi.
yedi sekiz on köyü sulu tarıma kazandırdı ve ilçenin gelişmesinde birinci etken oldu.
Aynen.
Vatandaş şimdi köyüne döndü.
Bizim tek kurtuluşumuz da Totar'a yapılacak barajdır. Yani Çamardı dahil tüm köyleri kurtarır orası.
Evet. Evet, mutlaka buraya baraj yapılmalı. Gündeme getirdiniz mi efendim?
Evet getirdik, başvurularımızı yaptık. D S'ye gereken başvuruları yaptık.
Evet.
Kabul olduğunu bize yazılar geldi. İşte bundan sonra zemin ölçüm falan yapılacak. İnşallah bize de bu konuda destek çıkarlar.
İnşallah. Zemin ölçümü demişken sayın izleyiciler, biz Türkiye'de zemin ölçümünde tarihe gömdük. Neden? Membran kablanıyor çünkü.
Evet, membran teknoloji ilerledi.
Ben Türkiye'de bu e, zemin etüdü birçok yerde duyuyordum. E, bunun örneklerini hep gösterdik. İşte Manisa Kula'da yapıldı, Hatay Yayladağ'ında yapıldı, Adana'nın Feke ilçesinde yapıldı. Sülemişli Mahallesi muhtarı da üçüncü dönem seçildi. Oralar hep köyler mahalle oldu. Ormanın dağın tepesine gölet yaptırmış, bin beş yüz hektar araziyi suluyor. Köy halkının arazisini suluyor. Millet e, tekrar ziyaret ettim. Milletin yüzü gülüyor. Ekonomik olarak vatandaş kalkınmış. Yani su eşittir hayattır diyoruz.
Tabii su olduğu zaman ekonomi, tarım arazisi açıklan, genişleyecek. Tarım arazisi genişlediğinde vatandaş tekrar köyüne dönmeye başlayacak.
Evet.
E bu da otomatikmen gelir. Zaten gelir olduğu yerde huzur da olur.
Evet. E, bu röportajı izleyecek vatandaşlarımıza da sesleniyoruz. İşte muhtarlarımıza da müracaat edebilirler. E, gıda tarım, e, ilçe tarıma ve il tarımdaki, ama müracaattan öncelikle muhtara e, kanalıyla, e, çünkü onlar şeyleri daha iyi biliyor. Doğru öyle.
Aynen.
E, köyde hangi vatandaşlarımızın bu işi yapabileceği veyahut da talepte bulunacağı e, internet ortamında da var. Biz de gazetemizde yayınlayacağız. Türkiye genelde bölgesel yöresel değil. E, işte vatandaşlarımız artık büyük şehirlerde o kirli havasını bence yaşamasın. Buranın en güzel işi havası güzel. Bir de insanı güzel sayın izleyiciler. E, dağlarda daha karlar var. Demirkazık Dağı değil mi şuralar?
Demirkazık.
E, birkaç tane güzel resim çekildim. Yani şuraya geldiğinde insan bir mutluluk, e, mutlu oluyor sayın izleyiciler. Doğasından, havasından, insanı çok güzel. E, onun için mutlaka Demirkazık Dağı'nı da e, doğa severlerin ziyaret etmesini istiyoruz.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Zaten hizmet konusunda da bizim bir sıkıntımız yok. Sayın Valimiz olsun, İl Genel Meclis Başkanımız Mahmut Peşin olsun, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz Ali Nebol olsun ve Çamardı İl Genel Meclis Üyemiz Gafur Karaca.
Evet. Evet.
Yani hepsinden Allah razı olsun. Şu ana kadar çok büyük yatırımlar aldık biz Bademdere olarak.
Evet, Gafur Bey'i de gördük bugün, işte orada e, tam yol çatında durmuştuk, o da geldi, onunla da tanıştık. E, burada sayın izleyiciler, valimiz başta olmak üzere kaymakamımız, muhtarlarımız ve vatandaş ile e, çok güzel diyalog içerisinde e, çalışıyorlar. Vatandaşlarımızın ekonomik olarak kalkınması için hizmetler yapıyorlar. Sosyal tesisler, alanlar yapıyorlar. E, burada e, buradaki çalışmaların tüm diğer illere de ben örnek olmasını istiyorum. İşte Sayın Kaymakamımız da bugün üç tane köyü ziyaret etti. Biz mutlaka kaymakamların e, köyleri ziyaret etmesini, sorunları yerinde görmesini istiyoruz. Halkın taleplerini karşılamasını istiyoruz. Nitekim gördük. E, köy halkıyla da isteklerini de dile getiren köy halkı da oldu. Çok memnun oldum. Yaşlı teyzelerimiz oldu. E, Bakım, bakım şeyi parası kesilen, yaşlılık şeyi kesilen onlarla ilgili e, kaymakamımız yakinen ilgilendi. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Evet, genç bir muhtarımızsınız. Muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Yatırmıyor. Şikayetçiyiz o konuda biz de.
Yatırılmalı mı muhtarım?
Kesinlikle yatırmalı. Mesela biz de, ben kendimden örnek vereyim. Biz düşen belediyenin muhtarıyız.
Evet.
Yani ay- aldığı, aldığımız bin üç yüz lira maaş.
Evet.
Yani kesinlikle aylık ödenek.
Maaş ne değil? Aylık ödenek. Maaş olsa otomatikman S S K'sını devlet yatıracak sayın izleyiciler. Biz Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak muhtarların sosyal güvenlik primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Neden devlet yatırmalı sayın izleyiciler? Çünkü muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçiliyor, seçilmiş yöneticilerimiz.
Aynen. Ma
Belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçilen ilk Cumhurbaşkanı. Belediye başkanı seçiliyor, otomatikman S S K'sı yatıyor. Milletvekili en üst seviyeden yatırılıyor ancak halk oyuyla seçilen ve halkın içerisinde yaşayan, mesaisi olmayan, günün yirmi dört saati görevli olan muhtarların altı yüz elli yedi tabi gösterilip de hiçbir hakkından faydalanmayan, sadece yargılanmasında izin alınarak yargılanan bir muhtar, muhtarlarımızın da sosyal güvenlik primlerini kim yatırmalı? Mutlaka devlet, devlet yatırmalı.
devlet yatırmalı. Biz şimdi hakkımızda bir soruşturma açıldığı zaman altı yüz elli yediye tabi olarak yargılanıyoruz ama altı yüz elli yedinin hiçbir kanunu muhtarlara uygulanmıyor.
Evet. Evet.
Şimdi bir mahalle muhtarıyla bir köy muhtarı aynı şehirde duramaz. Benim köyüm dört yüz yirmi hane.
Evet. Nüfus ne kadar efendim?
Nüfus şu an bin dört yüz elli.
Seçmen sayımız?
bin yüz elli falan olması lazım.
Evet, biz muhtarları, mahalle ile köy muhtarlarının statüsünün ben mutlaka ayrılmasını istiyorum. Bu konuda İçişleri Bakanımız Erkan Alay'a da sesleniyorum. Ee, bu konuda mutlaka kanun çıkartılmalı. Mahalle muhtarlıklarının en azından devletin üzerinden yükü de kaldırılmalı. Belediyeler karşılamalı diyoruz.
Aynen yani orası öyle de şimdi nüfusa göre maaş.
Nüfusa göre de muhtarlarımıza, nüfusa göre muhtarlarımıza aylık ödenek verilmeli. Daha doğrusu maaş bağlanmalı diyoruz. Çünkü işte maaş bağlansa otomatikman sosyal, sosyal güvenlikleri yatırılacak ama burada maaş kriteri olmalı. Burada ben bugün Kaymakam Bey'e de söyledim. Ee, Ören köyü var burada. Oradan geçtik geçen kız arkadaşlar dedi Niğde'ye gideceksiniz burası kestirme dedi. Bir çoban bir de muhtar dahi orada oturmuyormuş. Yani kimse, köy boş sayın izleyiciler. Sağ muhtar bin üç yüz lira asgari ücret maaş alıyor. Üç Kapılı köyünde on hane kalmış. Ee, orada da e, on beş yirmi vatandaşımız yaşıyor. Muhtar gene bin üç yüz lira maaş alıyor. Ee, diğer köylerde örnek verebiliriz. Doğru mu efendim?
Tabii yani yüz yüz elli yani şu an e, Çamardı en büyük köy. Burçu Yalatan ikisi de düşen. En azından mesela düşen beldelerin muhtarlarına bir ayrıcalık tanınsın.
Evet, belli. Mes- mesela belediye başkanı e, en az üç bin beş yüz dört bin lira alıyordu. Meclis üyeleri oturum başına para alıyorlardı. üç tane mahalle muhtarı şimdi olsaydı üç bin dokuz yüz lira maaş alacaktı. En azından bu bunun e, muhtarların Tek sorun, bu sorumluluğu tek başına üstlenen bu muhtar arkadaşlarımızın aylık ödenekleri mutlaka ne yapmalı? Nüfusa göre belirlenmeli.
Nüfusa göre verilmeli. Çünkü
Artı ben mutlaka aracımız var mı gerecimiz efendim?
hayır, kendi şahsi araçlarımızı kullanıyoruz.
Evet. Köy tüzel kişiliğine araç alabilirsiniz geliriniz varsa.
E, ekonomimiz yok ki nasıl alalım?
Ekonomi yok. Yani biz bunu da e, Altunhisar'da gördük. Köy tüzel kişiliğine arkadaşlarımız araç almışlar. Türkiye'nin birçok yerinde gördüm sayın izleyiciler. İl Özel İdaresi vermiş. on, on beş bin lira vermiş. Traktör almış birkaç yerde.
Ha, bizim traktörümüz var.
E, hizmet aracı alanları gördüm. E, yani modeli markasını burada şimdi şey yapmayalım. E, mesela mahalle olmasına rağmen Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesinde Doğan, e, Doğan köyünde, eski Gördes köyünde de muhtarın hizmet aracı var. Yani biz köy muhtarlarının tüzel kişilikleri var. Mutlaka biz işte belediyelikten köy konumuna düşen muhtarlarımıza mutlaka bir araç tahsis edilmesini istiyoruz. Çünkü e, ufak bir köyde geniş bir coğrafyaya sahip.
Kesinlikle istiyoruz.
Doğru mu efendim? E, her gün e, her konuda vatandaşımız, muhtarımız arıyor. Benim şu sorunum var diyor. Doğru mu efendim?
yüz bir metrekare bizim yüz ölçümümüz var.
Evet, bu çok önemli. Onun için biz mutlaka buraya da bir köy konumuna düşen Burç ve Bademdere muhtarlarımıza biz bir araç verilmesini istiyoruz İl Özel İdaresi'nden.
Kesinlikle istiyoruz.
Evet. Başka ekleyeceğimiz konu var mı muhtarım?
Hayır, teşekkürler.
Evet sayın izleyiciler, işte gör.
Hizmet konusunda sıkıntımız yok zaten Allah'a şükür.
Evet, hizmet konu, hizmet konusunda Niğde'de sıkıntı yok sayın izleyiciler. Çok güzel hizmetler veriyor.
Kesinlikle Niğde'de.
İl Özel İdaresi, valilerimiz ve kaymakamlarımız işte muhtarlarla e, uyum içerisinde çalışıyorlar. E, Niğde Çamardı Bademdere e, Köy Muhtarı Uğur Ulupınar arkadaşımıza görevinde başarılar diliyoruz.